Kıvılcım bütün gün yerliler yerliler diye sayıkladı.
Kızlar, bu ona bence çok iyi bir ders olmuştu.
Ya Ozan Erdem denize nasıl atladı ama?
<laughs> Evet, süperdi.
Ya seninle ablamlar şımardı. Ozan abiler de onlar için denize atladı.
Ne var, çok romantikti.
Romantik tabii.
Ya Selena, Burak Hoca nasıl?
İyi, ne yapsın? Almula'yla dolaşıyorlar.
Peki sen iyi misin?
Ben... Ben onu çok özledim kızlar. Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Yani hiç bu kadar çaresiz kalmamıştım. Ha, benim birçok çözdüğüm olay var. Ya Ütopya'da da yenmediğim yaratık kalmadı. Ama bu olaya bir çözüm bulamıyorum. Burak'ı nasıl tekrar geri kazanacağım bilemiyorum.
Almula Burak Hoca'nın dikkatini nasıl çekiyorsan sen de aynısını yapmalısın.
Evet Nazlıcık. Ama nasıl?
Ya Selena, çevrende hiç böyle erkekleri nasıl etkileyebileceğini gösterebilecek birisi yok mu?
Aa, aslında var.
Kim?
<laughs> Afrodit. Hadi gidelim kızlar. Eller. İşte geldik.
Biz geldik.
Aa, hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Yine her zamanki gibi çok güzelsin bakıyorum.
Değil mi? <laughs> Ya aslına bakarsanız e, bakımlı desek daha doğru olur değil mi? Çünkü çirkin veya güzel kadın yoktur. Bakımlı veya bakımsız kadın vardır değil mi? Ben hem güzelim hem bakımlıyım, her şeyim. <laughs>
Afrodit, biz de tam olarak bu konuda senden yardım almak için geldik.
Evet, benim bilgilerim değil mi? Benim bilgilerim var ve bundan yararlanacaksınız. Tamam. E, Nefertiti'den bu yana tam üç bin yıllık bilgilerim hizmetinizdedir.
Ee, Selena'yı bir erkeğin reddedemeyeceği, hatta görünce çarpılacağı bir hale getirebilir misin?
Yani şey Afrodit, hani biraz değişebileceğimi düşündük.
Niye? Sen zaten güzelsin. Bir sen bir ben zaten. <laughs> Tamam, e, seni bambaşka bir Selena yapabiliriz. Evet.
Ama çok değişmesin. Ben onu böyle seviyorum.
Merak etme, özü ve sözü yine aynı kalacak. Ben sadece dış görünüşünde biraz değişiklik yapacağım. Hmm, ilk önce saçlardan başlamalıyız. Evet. Çünkü bir kadının güzelliğindeki ilk adım saçlardan başlar, değil mi ama? <laughs> Saçlar, evet.
Saçlar.
<laughs> Hadi bakalım ekip, nereye gidiyoruz şimdi? Ütopya kuaförüne. Oraya gidince çok şaşıracaksınız. Demedi demeyin.
Eller.
Eller.
<laughs> Hoş geldiniz. <laughs>
Hoş bulduk. <laughs> Ne haber saçkalos? Şşt, tipe bak. <laughs> Çok komik değil mi? Saçkalos, saçların uzamış. Uçlarında kırıklar var, aldır onları. Tamam mı?
Yok ya.
Neyse tamam, bu sefer ben kendim için değil Selena için geldim.
Selena Hanım'a saçlarınız gördüğüm kadarıyla oldukça kaliteli.
Teşekkür ederim.
Peki nasıl bir saç istiyorsun benden Selena?
Bakacağız, deneyeceğiz yani. Sen ona uygun saç modeline bakarak bulacaksın. Tamam.
Okey. Buyur geç otur bakalım Selena. Gel. Gel kızım. Ay.
Gel gel gel.
Bak ya. Şşt.
Evet. Başlayalım bakalım. Bu saç seni çok hippi gibi gösterdi. Hmm. Ta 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 pam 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 değiş ton ton hop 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 pam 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 tam ta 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 tam ta tam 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 tin tom pam pam pam. Bir de bu şöyle yaparsam bu böyle yaparsam ta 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 tam. Hmm. Bu nasıl? Hmm, bu çok sofistik oldu. Farklı bir saç deneyelim şimdi. Hmm. Ta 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 tam pa pam pa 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 pam ta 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 pam pam. Hmm, bu nasıl? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Değiştirelim. Ta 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 bizde model çok güzelim. He. Bu nasıl?
Şşt.
Bu da mı olmadı? Tamam. Hmm, değiştirelim. Da, ta, pam. Bu nasıl?
Oo, işte bu, işte bu. Aferin şaşkolos.
Rica ederim.
Şaşkolossun ama buldun sonunda. Aferin.
Selena harika olmuş.
Ya evet, çok güzel.
Sen de beğendin mi Nazlıcık?
Bayıldım Selena.
Teşekkür ederim Saçkolos.
Rica ederim güzelim.
E Afrodit, şimdi ne yapıyoruz?
Kızlar siz eve gidiyorsunuz. Biz de Selena ile beraber sihirli gardıroba gidiyoruz.
Eller.
Hadi elleri görelim. Hadi eller. Hadi gidelim. Gidelim, gidelim. Selena'cığım görelim. Amanin, of git değiştir Selena bunu.
Afrodit ama sen de hiçbir kıyafeti beğenmiyorsun.
Ama hayatım güzel olmak o kadar değil ki. Bak bana nasıl bu hale geldim. O kadar kolay mı? Hadi.
Tamam tamam, sana söz verdim. Sen ne dersen o. Değiştiriyorum.
Bana bu albümü hediye ettiğine inanamıyorum. Bense saf gibi ona şiir kitabı hediye ettim. Biraz yaratıcı olur insan. Yine de bozmadı beni. İnce sevgilim benim. Hemen bu jestine karşılık vermeliyim.
Merhaba Burak Bey.
Ee, merhaba. Ee,
Selena.
heh, zor bir isim hak verirsiniz. Hatırlanması da zor.
Hı, ya, hatırlanması zor.
Aa, <laughs> bakın hele öğretmenler odasında kimler varmış.
Kızlarla ilgili bir sorun mu var?
Yo, yani ben öylesine geldim.
Ben de sevgilimin bana verdiği albümü inceliyordum. Nereden de buluyor böyle şeyleri?
Değil mi?
O kadar mutluyum ki.
Belli.
Ah zavallı Selena, ah zavallı Selena. Ya işte böyle dünyadan ölümlüleri bulursan sonun böyle olur Selena. Şuna bak ya, <laughs> zavallı bir kedi yavrusu gibi. <laughs> Başımda iyi ki böylesi zayıf bir iyilik rakibi var. Evet evet.
Selamun ale anam. Aşık oldum.
Ne?
Ne?
Hayatımın kadınını buldum terbiyesizi.
Kim?
Sarı kanaryam benim.
Ne diyor bu ya?
Olamaz.